AKDENİZ'İN HABERİ sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün Mersin Tarsus ilçesinde bulunan Arslan Oto'dayız. Birazdan işletme sahibi olan Serkan Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Serkan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için.
Rica ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Serkan Arslan, Arslan Oto Tamir Atölyesi'nin ustasıyım, kurucusuyum. Yaklaşık olarak çıraklığımız da dahil 33 senedir bu sektörde işimizi icra ediyoruz. Oto tamir ve bakım onarımını yapıyoruz. Mekanik aksamların tamamını yapıyoruz. İşimiz bu.
Şu an tabii ki de pandemi sürecinden geçiyoruz. Biliyorsunuz ki ikinci el araçlar çok değerlendi. Şu an sektör ne durumdadır?
Evet.
Sizin yorumunuzu alabilir miyiz?
Sektör pandemi sürecinde bütün sektörlerin etkilendiği gibi biz de etkilendik tabii. Yani dışarı çıkma yasağıyla ilgili insanlar araçlarını kullanamadılar. Arızaları için getiremediler. Evet, ufak da olsa bir sekteye uğradı sektör.
Hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Hizmet verirken öncelikle araçlarımızı aldığımız ve teslim edeceğimiz tarihe önem veriyoruz. Kullandığımız parçaları, kullandığımız yağına varana kadar orijinal olmasına dikkat ediyoruz. Tabii bunların tamamı bütçeyle alakalı. Eğer bütçesi el veriyorsa sürekli kullanılan parçaların orijinal olmasından yanayız.
Peki araç bakımı kaç ayda bir olmalı Serkan Bey?
Ay olarak değil de şimdi servislerin bazı şeyleri var, yılda bir yapın diye. Aslında dökülen yağ çalışmayan arabanın içerisinde kimyasal olduğu için bozulmaz yeni nesil yağlarda. Araçların 10 binde bir ama bakıma gelmesi gerekiyor kilometre bazında. Her 10 binde bir.
Her 10 binde bir araçlarını bakıma sokmak zorundalar. Yoksa daha büyük bir masrafla karşı karşıya kalabilirler sanırım.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden bakımlarına dikkat etsinler izleyicilerimiz.
10 bin kilometrede bir tüm müşterilerimizi bekliyoruz.
Peki buraya bir müşteri geldiği zaman çalışmalarınız nasıl oluyor? Önce aracını sizlere bırakıyor sanırım.
Öncelikle arıza tespiti. Arızanın tespiti ilk etapta zaten müşterinin ağzından dinlenerek. İşte sesim var ya da fazla yakıyor ya da işte herhangi bir şikayet, şu çalışmıyor, bu çalışmıyor gibi şekilde önce hastalığın ne olduğunu teşhisini yapıyoruz. Genelde şu süreçten geçerken ilk etapta zaten maddiyatı soruyorlar, ne gider diye. Aslında bizim sektörde tam olarak net maliyet sökülmeden maalesef çıkmaz. Bir kaportacı gibi değil. Mekanik olduğu için altında vermiş olduğumuz rakamlar birbirine yakın olabilir ama ekstradan da maalesef beklemediğimiz şeyler de çıkabiliyor bazen.
Tabii sizler o sorunu gördüğünüz zaman müşteriye söylüyorsunuz. Ona göre bir çalışma yapılıyor.
Tabii mutlaka. Mutlaka bilgisi verilmeden zaten çalışma yapamazsınız. Hani söylemiş olduğunuz maliyet özellikle iki makas aralığı fazlaysa bunu mutlaka bildiriyoruz. Teyit alıp yapıyoruz yani. Onun dışında tabii ki.
Onay veriyor müşteri önce. Türkiye'de sektörünüz ne durumda?
Türkiye'de sektörümüz aslında bizim meslekle alakalı yetişenimiz yok. Tek sıkıntımız usta sıkıntısı. Onun dışında sektörümüz güzel bir sektör.
Tavsiye ediyorsunuz sanırım gençlere. Ben onları sormak istiyorum size. Türkiye'de genç girişimciler biliyorsunuz büyük bir çoğunlukta şu durumda.
Evet.
Onlar bu sektöre girmek isteseler sizin öneriniz nedir?
Yani kesinlikle bu sektörü ben gençlerimize öneriyorum. Çünkü geleceğin mesleklerinin arasında özellikle Türkiye'mizde hani işsizlik sorunu varken ellerinde bir altın bilezik olmasını tavsiye ederim. Bu meslek üzerinde yoğunlaşmalarını isterim.
Hiç bitmeyecek bir sektör. Her zaman ihtiyaç olacak bir sektör hem de.
Öyle görünüyor şu aşamada. Evet.
Arslan Oto'da kaç kişi çalışıyor şu an?
Arslan Oto'da benimle birlikte 4 tane ustamız, 2 tane de kalfamız çalışıyor. Yaz aylarında işte bazı ufak çıraklarımız da geliyor. Yardım etmek.
Onları da eğitiyorsunuz sizler burada.
Evet.
İleri dönük hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedefim yani yaş itibariyle birilerini arkamda bırakıp bir bayrağı sancağa vermek. Hedefim budur. Yani gerçekten benim yetiştirdiğim bir personelin bayrağı sancağı elimizden alıp devam ettirmesini istiyorum bu dükkan içerisinde.
Peki izleyicilerimiz neden Arslan Oto'yu tercih etmeliler?
İzleyicilerimize tek tavsiyemiz bizim öncelikle gelip işimizi görmeleri, yaklaşımımızı görmeleri, kullandığımız parçalar, yapılmış olan işin garantisini görmeleri. Ve bu sebepten Arslan Oto'yu tercih etmelerini tavsiye ederim.
Buradan son olarak hem buraya gelen müşterilerinize hem de izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani mutlaka yola çıkmadan önce özellikle kilometresi gelen araçlarına bakım yaptırmalarını tavsiye ederim.
Bunlar çok önemli.
Kesinlikle.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Serkan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.